Dolar tarafındaki aslında bu yükselişler bu yıl sürpriz olmamalı.
Uzmanlara sürpriz olmadı ancak vatandaş şaştı kaldı. Piyasa uzmanı daha da çıkabilir dedi.
9 lira seviyesinin üzerinde, 9-9.25 lira seviyesinin üzerinde yaz aylarında bir fiyatlama görürsek benim için sürpriz olmaz.
Vatandaşlar Perşembe gününe doların yükseliş haberiyle uyandı. Öğle saatlerinde dolar 8.60'lara dayandı. En son bu rakam 2020 yılının Kasım ayında görülmüştü.
Yani dövizle ticaret yapan, dövize ihtiyacı olan vatandaşlarımızın bu yıl döviz kurlarındaki dalgalı seyre hazırlıklı olması gerekiyor.
Doların ateşinin yükselmesinde ana neden Amerikan ekonomisi.
Yani dolar bunlardan, yani ana vatanındaki problemlerden destek alarak yükselmeye devam ederken ama içsel problemlerimiz de var. Kur, enflasyon, faiz, böyle bir tabii ki içsel problemler de etkileniyor.
Onlar da ekleniyor. Öngörünüz nedir efendim? Şimdi yatırımcılara, size sürpriz olmamış ama yatırımcılara bir sürpriz görünüyor.
Hülya Hanım dediğiniz, siz de gösterdiniz işte 8.60 lira seviyesine dayandı ama bunu biz analistler olarak bilemeyiz ama benim tahminim 9 lira seviyesinin üzerinde, 9-9.25 lira seviyesinin üzerinde yaz aylarında bir fiyatlama görürsek benim için sürpriz olmaz.
8.60.